Herkese yeniden merhaba, ben Meltem. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün birlikte iğneli epilasyona gidiyoruz. Ama önce montumu çıkaracağım. Sonrasında iğneli, yani iğnemi göstereceğim size. Sonra yüzümdeki kılları göstereceğim. Hangilerini aldıracağımı. Ee, gittikten sonra hangi kremleri sürdüğümü göstereceğim. Hepsini böyle topladım çantama zaten. Ve asıl önemlisi çıktıktan sonra yüzüm ne halde onu görmenizi istiyorum. Çünkü çok fazla böyle fotoğraf atıyorsunuz ya da soru soruyorsunuz. İşte benim yüzüm böyle oldu, normal mi? Ya da e, yüzüm geçmiyor gibi gibi bir sürü soru soruyorsunuz. O yüzden ben de dedim ki en iyisi iğneli epilasyona giderken bu videoyu çekmek. Ve çektikten sonra ilk halini göstereceğim. İşte dört saat sonraki halini, beş saat sonraki halini, bir gün sonra, iki gün sonra, yani iyileşene kadar bütün yüzümü sizinle paylaşmaya karar verdim. Ama yüzüme bakın. Makyaj var. Tabii ki de bununla gitmeyeceğim iğneli epilasyona. Şimdi önce bir montumu çıkarıyorum. Sonra hemen size iğnemi göstereceğim. Çünkü bu iğneyi de soruyorsunuz. Sanırım ya ben otuz lira gibi bir şey almıştım. Şimdi fiyatını tam bilmiyorum ama gittiğimde iğnenin fiyatını soracağım. Çıktığımda yani şu günümüz fiyatını öğrenmiş olurum ve size söylemiş olurum. Şimdi iğneyi göstereyim hemen. İğne şöyle bir şey. Hazır mısınız? Tıt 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 tıt. Evet. İğne şöyle bir şey arkadaşlar. Şu girmiyor tabii ki. Şu ince, yani gözükmüyor bile doğru düzgün. O giriyor. Daha ne kadar in gösterebilirim yakından şöyle. Fotoğrafını çekip ben de şu ekranın şurasına koyarım diye düşünüyorum. Ee, iğne bu şekilde. Bir de bazıları iğneyi böyle bir tık kıvırıyor, yani şu ucunu. Yine onu o fotoğrafta göstereceğim. Bir tık kıvırıyor, öyle kullanıyor. Yani bu kişiden kişiye değişen bir şey arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Bu arada ben en son ne zaman gittim onu söyleyeyim. Ben Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Yani bir sekiz ay olmuş gideli. Şimdi gideceğim. Çünkü bazı yerlerim uzuyor. Bazı yerlerimde var. Bazı yerlerimde hiç yok zaten. Hani ben artık bitirdim ama mesela benim şikayet ettiğim yer şu bölge. Gözüküyor mu? Ben gözükmüyor sanırım. Ama şöyle makyajdan da gözükmüyor olabiliyor. O yüzden makyajı sildikten sonra bir göstereceğim yüzümü size. Yani en azından şuralarım gözükür diye düşünüyorum. Çünkü inanılmaz uzamış. Yani gerçekten çenemde böyle üç dört tane var. O kadar <laughs> uzun ki saç gibi bir şey olmuş. Neyse, bunu koyayım. Sonra beraber gidelim arkadaşlar. Ve iğneli epilasyonumuzu yaptıralım. Sizin karşınıza makyajsız en çirkin halimle çıkacağım. Hazır mısınız buna gerçekten? Ben hazır değilim çünkü. Yani sonuç olarak ben makyajımı iyice temizleyeceğim. Ondan sonra iğneli epilasyona gideceğiz. Onun için de bir temizleyici almam gerekiyor. Bir de hastanede ne unutmuşum? Kimliğimi unutmuşum. Gidip <laughs> hastaneden kimliği alacağım ve aramasalar bilmiyorum. Hep sürücü belgemi kullandığım için bu kötü. Kötü yani. Bunu da buraya koyayım. E hadi artık gidelim o zaman.
Arkadaşlar şu anda geldim yere ama şöyle bir sıkıntım var ki makyaj var yüzümde ve yüzümü tamamen Aa, koyamadım. Hı. Yüzümü tamamen temizlemem gerekiyor. O yüzden gittim. İdarelik bunu aldım. Hemen yüzümü temizleyeceğim. Fotoğrafını çekeceğim. Bir de videoda umarım gözükür. Siz de görürsünüz. Burada kıllarımı göstereceğim. Bakalım hemen sileyim çünkü geç kaldım. Şu yüzümü iyice silmem gerekiyor. Bütün makyajı. Bu arada bana şeyi çok soruyorlar. İşte delik delik yüzüm falan diyorlar. Aslında yüzüm delik delik değil, gözenek arkadaşlar ve benim gözeneklerim hep vardı. Küçükken de vardı yani. İğneli epilasyon delik delik yapmıyor. Yani eğer düzgün yere giderseniz delik delik yapmaz. Gözenek de yapmıyor bu arada. Gözenek tamamen cilt yapısıyla alakalı. Hatta gözenek bile küçültüyor yani iyileştikten sonra. Şu an ne kadar görebilirsiniz? Şuradakileri görebilirsiniz bence. Bir dakika. Bakın şurada uzun var. Heh. Görebiliyor musunuz? Biraz daha yakınlaşalım. Odaklayayım. Yok, gözükmüyor ya. Ben bunların fotoğrafını çekeyim. Bir dakika, gölgede mi göstersem? Evet, gördünüz mü? Şu an gölgede gözüküyor sanırım. Evet, gördünüz mü? Bence gayet gördünüz. Evet. Oley be, gösterebildim. Bu tarafımda az var. Bu tarafımda çok yok ama ben şu bölgemi yaptırmak istiyorum. Orayı da iyice temizleyeyim. Göstereyim. Orası da yokmuş gibi duruyor şu an. Of, çok kötü tenim ya. Şu an var ya, gerçekten üzüldüm bu tarafıma. Bu tarafım iyi. Bu arada kamera da bu kadar kötü duruyor. Gerçekten bu kadar kötü değil normalde. Yani umarım en azından. İnşallah öyledir. Şöyle baktığınız zaman ne kadar güzel değil mi? İşte böyle kandırıyorlar <laughs> diyormuşum. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi birazcık fotoğraf çekeyim. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdiğime göre artık iğneli epilasyona gidebilirim. Hazır mıyız? Biraz acıyacak ama ben hazırım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, iğneli epilasyonum bitti. yetmiş dakika sürdü. Şu an pudra sürdük çünkü benim böyle iltihaplanıyor, beyaz beyaz oluyor. Olmasın diye pudra sürdük. Ama sizin hani deneyin, eğer iltihaplanmıyorsa pudra sürdürmeyin hiç. Pudra sürdüğüm için de hemen krem sürmeyeceğim. Eve giderim, bir, bir iki saat falan geçer, sonrasında e, krem süreceğim. Şu an çok işlem yapmışım gibi duruyor. Yani yaptırmışım gibi duruyor. Yani ne kadar çok kılım varmış gibi duruyor ama aslında bu kadar çok değil. Çok belirgin tüylerimi, yani onları toplasam bir on dakika falan sürer aslında. Ama ben yetmiş dakika yaptırdım. Diğer kalan dakikaları bebek tüyü kıllarımı bile aldık. Öyle düşün yani tüylerimi. Ve onları aldı. Aslında ben onları görmüyordum. Yani size şöyle söyleyeyim. Yaparken kamerayı açtım ve kameradan böyle şey baktım. Hani nasıl yaptığına baktım.
Ve e, mesela sokuyor iğneyi. Ben orada kıl göremiyorum. Böyle minik minik çok az kıllar var. Böyle o kadar minik ki gözükmüyor. Ama onlar görebiliyor. Çünkü onlar çıplak gözle bakmıyorlar. Büyüteç ve ışık altında bakıyorlar. O yüzden de hani onları da aldı. Gelmişken ben onları da artık aldırmaya başladım. Zaten benim asıl taktığım yer buralarda. Buralarda gerçekten evet tüy var ama siyah olduğu için çok dikkat çekiyor. Ben her geldiğim zaman böyle oluyordu yüzüm. Daha sonrasında zaten düzeliyor. Düzeldiğinde göreceksiniz. Şu an pudrayı sürdük. Pudrayı sürdüğümüz için krem sürmüyorum. Ee, eve gideceğim. Bir, bir saat, bir buçuk saat geçtikten sonra krem süreceğim. Ve o zaman da bakın nasıl olduğuna. Yarın sabah çekeceğim. Yani olabildiğince çok fazla yüzümü göstermeye çalışacağım size. İşte beşinci saat, altıncı saat falan filan diye. Böyle arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Eve gidince tekrardan bir yüzümü çekerim. Bir beraber krem yaparız. Hadi gidelim. Arkadaşlar eve geldim ve yüzüm şu an bu şekilde. Yine bir tık kabarmalar tabii ki de var. Şimdi pudralar birazcık gitti. Ben bunun üstüne artık krem süreceğim. Şöyle koyayım. Bence buradan görebiliyorsunuz. Aynen. Şimdi hangi kremi kullanacağım? Fusidin'i kullanıyorum ben. Hep soruyorsunuz zaten bunu. Evet, netlerse umarım. Şöyle. Evet, ben bu kremi kullanıyorum ve bunu gerçekten kullandığınızda inanamayacaksınız. Gerçekten çok güzel bir krem ve hemen iyileştiriyor. Yani iyileştirme etkisi çok fazla. Çok kısa bir sürede bu yaralarınız iyileşecek. Bu arada yüzünüzü çok fazla ellememeniz gerekiyor. Sadece ben krem için elliyorum. Bir günde suya değdirmiyorsunuz bu arada. Bu tarafa da şöyle süreyim. Bu arada benim yüzümde kaşınma da yapıyor. Yani şu an yapmadı ama kaşınma yapıyor. Bazılarını soruyorsunuz çünkü kaşınma çok kaşınıyor, ne yapmam lazım falan diye. Sakın ellemeyin. Gerçekten hiçbir şekilde sıkmayın, hiçbir şekilde ellemeyin. Yani hiçbir şey yapmayın. Sadece krem sürün ve bol bol temiz tutun. En önemlisi bu. Madecassol da kullanıyorum ben aslında. Bepantol kullanmıyorum çünkü o biraz bana şey geliyor, yağlı geliyor. Benim yüzüm bir anda böyle sivilce yapabiliyor. O yüzden onu kullanmayacağım. Bu arada benim birazcık acıdı. Bunun sebebi de şeymiş. Ee, adet olamadım. İki gündür adet olmuyorum. Normalde olmam gerekiyordu. O yüzden bir tık daha fazla acıyormuş. Ben bunu zaten biliyordum ama bunu bile bile gittim. Evet, gerçekten acıyor arkadaşlar. Bunu da test etmiş oldum. Akşam uyumadan önce bir de çekeyim. Öyle görün. Saate bakacağım demiştim. Saate de bir bakalım. Saat şu anda on sekiz yirmi sekiz. Bir de fotoğraflar vardı böyle çektiğim. Yapılırken çektiğim. Öncesini koyacağım. Şu an öncesini koyayım hatta. Bu öncesi arabada çektiğim. Hatta bir tane daha çekmişim. Çenemi de çekmişim. Bakayım belki gözüküyordur. Böyle çektim. Evet, burada biraz daha belli.
Bu çektiğim de yapılıyor. Yani bir yüzüm yapılmış, diğer yüzüme şu anda yapılıyor. O ara çektim. E, hemen zaten böyle patır patır olmuş. Bu da sanırım ışıksız bir şekilde çektiğim. Bu da yapılırken arkadaşlar. Uuu. Yüzüm maalesef böyle oluyor. Bu arada herkesin kabarmıyor. Herkesin yüzü şişmiyor. Yani bu yine kişiden kişiye değişen bir şey. Ee, bittikten sonra yine bir tane çekmişim. O fotoğrafı da koyuyorum. O zaman akşam tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar şu anda saatimiz sıfır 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 yedi. Yani birazdan uyuyacağım ben. Dedim ki size bir yüzümün son halini göstereyim ve krem süreyim. Sonrasında uyuyayım. Şimdi kremi nasıl süreceğim? Fusidini sürdüm. Şimdi diğer kremi süreceğim. Yani bunu süreceğim. Sonrasında uyuyacağım. Bakalım sabah yüzüm nasıl olacak? Şu an hiçbir kaşıma yok bu arada. Hatta yani yüzüme yaptırdığımı bile unuttum. O derece. Ama sabah bir tık bir kaşıma olur gibime geliyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu süreyim. Sonra sabah tekrardan görüşelim.